Trabzon Büyükşehir Belediyesi maske takmayanlara karşı çok yaratıcı bir uyarıcı sistem geliştirdi. Otobüs duraklarına konulan kamera ve ekran sayesinde maske takmayanlar kendilerinin koronavirüse dönüştüğünü görüyor.
Bu dijital ekran maske takmayanları oldukça sıra dışı biçimde uyarıyor. Yüzünün virüse dönüştüğünü gören şaşkına dönüyor.
Ben şaşırdım. Böyle ilk defa görüyorum.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi korona önlemleri kapsamında Türkiye'de bir ilki hayata geçirdi. Otobüs duraklarına yapay zeka tabanlı dijital ekranlar yerleştirildi. Amaç maske takmayanları uyarmak.
Karşına bak, karşına. Sana ne bak.
Ancak yapay zeka bunu oldukça farklı bir biçimde yapıyor. Maskesiz olduğu tespit edilen vatandaşların yüzleri koronavirüse dönüştürülüyor. Kendilerini ekranda virüs olarak görenler önce şaşırıyor, hemen peşinden maskelerini takmak zorunda kalıyor. Kimi de selfie çekiyor. Başkan Murat Zorluoğlu uygulamanın oldukça etkili olduğunu söylüyor.